Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kız yanıma geldi. Video çekeceğim. Pkxd oynayacağım. Bu videoyu ben şu an çektim aslında. Daha demin çektim. Fakat arkadaşlar yüklenmedi, bir şey oldu. Bilmiyorum. O yüzden bir daha çekeceğim. Okuldayım şu an. Hava bu arada çok soğuk, sizde de öyle mi? Çok sıcaktı ve şu an Eylül ayına gireceğiz neredeyse. Ama zaten 2026 girmemize bu arada 3 ay falan kaldı. İnanamıyorum. Daha dün girmemiş miydik 2025'e? Neyse. Gençler, böyle videoda ilk önce ben arkadaş almak isterseniz diye size ilk önce kodumu göstermek istiyorum. Böyle ekran fotosu alabilirsiniz. Gösterdim. O zaman ilk başta gösterdim. Ekran fotosu alabilirsiniz. Takas da yapabiliriz. Arkadaş da alabiliriz istediğiniz gibi. Hiçbir sıkıntı yok. Ay, ben bir kısa bir şey mi gönderdim, yok. Hiç sıkıntı yok. Evet, belki sesim çok kötü gelebiliyor. Çünkü hastayım. Ve uzun zamandır aktif değildim. Hastayım ama olsun ya da çekmem gerekti. Şu kız benim peşimi bırakmıyor. Evet. Ya, ne yapacağım ben? <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada size bir şey demek istiyorum. Biliyorsunuz benim artık bir kanalım daha var. Şöyle, ben eski telefonumdan şu anda çektiğim telefonum falan işte. Eski telefonum duruyor. Sonra ben bazen ondan da edit yapabiliyorum. Ama benim bu kanalım bunu çıkmıyor. Ne dersiniz diye eski telefonuma. Mesela ben bir kanal daha açtım. 3 kanalım var yani. Şu an onda video yok. Belki bu videoyu onda şu an yükleyebilirim. Hiç de karar vermedim. İlk videom da olabilir ama onu da şey yapabilir. Birazcık o şeyler karışık olacak ama büyük ihtimalle bu kanalıma yükleyeceğim. Ve arkadaşlar o zaman o kanalımı da size söyleyeceğim. İstediğinizi yapabilirsiniz kanalıma. Video içeriği de çekebilirsiniz. Ben sizin video içeriği yazmanızı bekliyorum. Bir video atarım. İşte yazarsınız. Ona da abone olmayı unutmayın. Ama daha bilmiyorsunuz ki o kanalı. Neyse. Ne yapalım? Ben okuldan çok sıkıldım şu an. Hadi gidelim.